Merhaba. Bugün yine Ağva ve Şile ormanlarında geziyoruz. Doğaya bir adım dedik. Şu anda gördüğünüz bir ağaç yapısı var. Büyük ihtimalle yüksek yoğunluktaki yağmurlardan ve şimşeklerden, hava koşullarından yıkılmış ağaçlar. Şimdi şurada çatal olarak görmüş olduğunuz bir ağaç yapısını doğada yürümek için kendime bir sopa olarak kullanacağım. Gibi bu ağaç yapısında elde edeceğim şöyle çatallı bir kendime kol seçtim. Bunda yürüyüş sopası yapacağım. Bunun aslında özgeçmişi izci sopası olarak geçiyor. Size bu halini çekmek istedim. Doğa haliyle de yıkılmış bir ağaç topluluğuna denk geldik. Şimdi ben yavaş yavaş şunu yontmaya başlayayım. Bu kullandığım bıçak bushcraft tarzı bir bıçak değil. Bu bölgede avcıların kullandığı, gördüğünüz gibi ucu sivri, batırmaya elverişli. Aynı zamanda oval, avlanılan hayvanın, örnek tavşanın derisini yüzebilecek özelliğe sahip bir bıçak. Bu da bu bölgede Şahin Bıçakçılık var. Alişan abimiz. Onun bana bir hediyesi. Önümüzdeki günlerde de doğaya bir adım için bazı bıçakları da üreteceğini bu vesileyle size söylemiş olayım. Burada korunması var. Sapı ceviz ağacından. Şu anda benim işimi görebiliyor. Gördüğünüz gibi budamada hiçbir zorluk çekmiyorum. Şuradan kendime koltuk altı değneği yapacak şekilde keseceğim. Çünkü yürüyüş esnasında olası bir sakatlık doğrultusunda koltuk altıma da değnek olarak kullanabilirim. Oldu ki akşam barınak yapma ihtiyacım doğdu. Bu çatal olan bölgeyi de üçüncü bir sopayla besleyerek kendime barınak yapabileceğim. Biraz çalışmam lazım. Görüşürüz.
Ben doğada yürüyüş yapacağım için çatallı olanını seçtim. Şimdi bunu boyuma göre ayarlayıp tamamını işlevini bitirmiş olacağım. Bu çatalı çok amaçlı kullanabilirim doğada. Oldu ki sakatlandım, ayağım burkuldu. Bunu bir değnek olarak kullanabilirim. Bir yılana denk geldiğim çatalını yılanın başına basarak kontrol edebilirim. Ya da eğilen bir dalı çatala tutarak kaldırabilirim. Arkamdakinin iyi seyahat edebilmesini sağlayabilirim. Netice itibariyle bunun özü izci sopası diye geçiyor. Günümüzde de bunu bazı doğa severler kullanıyor. Ben de izci kökenli olduğum için hala bu alışkanlığımdan vazgeçmiş değilim. Bunu yine Şahin abimizin yapmış olduğu pala görünümlü bıçağıyla temizlemeyi düşünüyorum. Deminki avcı bıçağıydı. Bu bir pala görevini görecek ve ağacımı bununla budamış olacağım. Bu da Şahin Bıçağın doğaya bir adım için yapmış olduğu palamız. Bakalım işlem sonunda nasıl güzel bir sonuç alacağız. Yaklaşık bir karış kadar aşağıdan kopartarak koltuk altıma denk gelecek şekilde yaptım. Belki biraz daha kısaltabilirim. Herkes kendi boyuna göre ayarlayabilir. Belki biraz daha kısaltabilirim.
Şimdi yürüyüş butonumu hazırladım. Ben kendi boyuma göre koltuk altıma acil bir durumda kullanabileceğim bir değnek vaziyetinde getirdim. Şimdi bunu parakort ipiyle yumuşatacağım zeminini. Gerektiğinde bu parakort ipini koltuk altında acımaması için kullanacağım. Burada 15 metre parakort ipi var. Gerektiğinde de bir tesis yapımında kullanabileceğim. Bununla ilgili detayları daha sonra daha geniş bilgiler olarak vereceğim. Bugünkü çalışmam böyle bitecek. En son parakort ipini de buraya bağladıktan sonra son bir çekimde görüşmek üzere.